Açık havada yemek yapıyoruz da. Karides pişiyor. Burada da bazlama yapacaktık ama o ocak erken yandı. Evet.
Evet arkadaşlar, hem ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz hem de karides, gördüğünüz üzere karides tavamızı kendimiz yapıyoruz. Şu an ben yapıyorum. Gayet de güzel oldu. Şu manzara eşliğinde. Tamam. Biraz zor.
Yanmasın, çevirelim.
Heh, alabiliriz abi onu, tamam.
Çevir çevir İsmail abi.
Yok, alabiliriz artık.
Çünkü sıcaktır onun şeyi.
Ben videomu çektim yapacağım şimdi.
Yandı.
Bu pişerken ben de oturayım bunu atayım.
Tamam.
Aslında bu çevirmeye gerek yok. Bu kendi kendine pişecek.
O pişer gari, onu karıştırmasan da olur.
Evet.
Aynen.
Bir şey olur.
Heh.
Hepinize merhabalar, günaydınlar, hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Ee, bugün sabah gene evimizin çevresinde şöyle gezinerek açtım kameramı. Şöyle bahçelerin durumunu, ablamların bahçelerin durumunu sizlerle paylaşayım diye kameramı açtım. Hepinize tekrardan hayırlı günler olsun. Bizim evle eniştemlerin, ablamların evinin arasında bayağı var. Şöyle. Kaç metre bilmiyorum ama var. Hani çok dip dibe değiliz. Şurada da İsmail abinin evi var. Hemen öbür tarafında da abimin evi var. Küçük. İşte bizim mevkimiz. Yani burası. Köye uzak. Annemin kalmama nedeni. Köye uzak. Köy bayağı bir uzakta. Karşıda. Şöyle. Çok sakin ortalık ve sadece kuş sesleri var. Buradan dereden çağıl çağıl su akardı. Geçen sene de akmadı. Bu sene de akmadı. Kuru. Şura iki dağın arasından çağıl çağıl şelale gibi dere akardı, akmadı. Allah'ım hayırlara çıkarsın gayrı. Bir tane kuş var. Ötüyor ya.
Eniştemin bahçesi de yazın çok kez çektim, yeşillikler içindeydi. Çok güzeldi. Ablam buralarda fasulyeler ekti. E, patatesler çapaladık. Güzeldi. Eniştem burada kalacaktı. Hemen hemen Ocak ayının yani ilk başına kadar, yılbaşına kadar burada kalacaktı. Hastalanıyor aniden. Hastalanınca İzmir'e gidiyor. Hiçbir şey yapamıyor. İşte bak. Eniştemin döngel ağacı, döngeller başında kalıyor böyle muşmula. Hepsi de göynümüş. Çok da güzel olmuş herhalde. Şöyle. Koca bir ağaç muşmula toplanmadan başında kalıyor. Her sene e, alıcısı geliyordu. Hmm, toplayıp köylüler tüccara veriyordu. Bu sene tüccar gelmemiş, alıcı gelmemiş, muşmulalar böyle başında bırakıvermişler. Eniştem toplayacaktı bunu. Toplayıp İzmir'e götürüp orada değerlendirecekti. Ablam yiyeceklerdi. Lakin hastalanınca, işte Allah işi karışınca ani bir şekilde gidiyor eniştem. Şöyle muşmulalarda başında kalıyor değerli arkadaşlar. Bayağı bir var. Güneş yavaş yavaş dağların e, tepesine doğmaya başladı. Ay buralar çok e, çekilmiyor. Sakin, sessiz, güzel değil. Mehmet Emir koşardı şimdi yaz olsa. Yenge, dayı derdi. O yok, ablamlar yok. E, İsmail abi de yok galiba, bilmiyorum. Bacası falan da tütmüyor. İşte böyle ablamın bahçesi de, ablamın bahçesinin de son durumu. Siz buralarda e, <laughs> ablamı çok gördünüz, Mehmet Emir'i gördünüz, biliyorsunuz.
Mantarı almışlar çoğunu.
Kim almış kız? Ama bak biz almadık ha.
Ne almışım da sen geldin gari.
E şimdi geldim daha ben ablam ya, aşk olsun yani.
Hoş geldin sen.
Hoş bulduk, sağ ol. Allah razı olsun.
Ya oraya bir şey yapıyordum. Bari kalk yap öyle.
Hoş bulduk ablam. Nereden aldın?
Ya bu kadar çok yani ya.
Şey,
Yok her gün marcılar var bellediler.
bellemişlerdir. Anneme gidiyorum da. Anneme gidiyorum. Şey, eşya götüreceğim.
Ben şöyle bir dedim, şöyle bir dolaşayım.
Hani bakan mantarlarına.
Soğanları şey ettim dedim. Neyse orada sökeyim.
Ay abla, o mantar ne güzeldi o yazınkı. <gasps> Bu kavak mı?
<coughs> Gava.
Ken mantarı mı ki?
Yok kavakta Şahin ama e, kat kat olandan ama çok güzel.
Kat kat olanlar.
İstiridye mantarı. He, evet.
Hii, ablam bu nasıl mantar kız?
Ha. Ya da onun bellemiyor. Bunlar da geçen ufak bir kökün oluyor. O da azıcık büyümüşler. <laughs> Büyüdese yok malcılar diyor, ben de alıverdim.
Ha. İyi yaptın. Nereden aldın? Şey nerede bunlar? Neyse söyleme söyleme.
Ya o da ne söylemek ki köylü bütün biliyor ayağını falan.
Söyleme abla. <laughs>
<laughs> Malcılar hep orada duruyor.
Ben asla almam abla kimsenin şeysini.
Dolu dolu orada dolu şeydi. Ma dolu dedirttim ben. Gelen giden bir sürü malcı orada duruyor. Gay gengi orada var ya.
Hmm, gene orada kaldı.
Gelen orada gidiyor, oraya bakıyor.
Oralarda yok mu?
Yok bu yıl. O güzüm bitti de.
Olmadı. Köyde ne var yok? Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz vallahi hincilik ya. Uğraşıyoruz işte. Başka işimiz kaydımız yok.
Oturuyorsunuz, yatıyorsunuz.
Oturuyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz. Başka işimiz yok.
İyi biz de geldik işte ağaç dikeceğiz de ölçtük hesapladık da abla.
Ee, bravo şimdi.
Kaç metre arayla dikeceğiz kirazı vişneyi? İlk önce sana soralım.
Vallahi ben hepsini altı diktim, o da dar geliyor. Ye dedim.
Altı dar geliyor.
Altı metre etmiyorum. Ben adım ediyordum ya. Kendi adım.
Adım ama
Altı adım ülke beş metre geldi.
Öyle mi?
Evet.
Dediğim dar geliyor.
abla senin altı metre olsa dar gelmez.
Altı metre diyelim ben adımla ne diyordum hep.
Adım ne kadar geliyor?
Adımına bak, adımına bakalım.
Adım, adımla bakalım. Getir bakalım ölçen.
Böyle edip edip böyle adımlıyordum.
Yenge senin adım daha küçük. altmış santim senin adımdan.
E tamam o zaman işte siz ona göre ayarlayın.
İşte bir metre olmaz, yüz santim olması lazım.
Altı adım mı yaptın?
Altışar adım herkes öyle edin dedi o zaman. Hinci kaybı gidiyoruz da.
Altı adım yaptıysan sen üç metre.
Üç metre.
Çünkü ayakların böyle küçük senin.
Dar olur.
Sekiz metre, sekiz adım olacak o zaman.
Sekiz adım ya da on adım.
E, tamam. E biz öyle dikiyorduk.
Biz diyorum ki ben
Hinci şey dikiyoruz gayda. O zaman hep öyle diktiydim.
şey dedim ben komşulara sınırdan kaç metre içeri diken? Biz üç diyoruz.
Üç metre. O üç, üç metre.
üç metre şöyle üç metre içeri, kendi araları da beş metre.
Tabii.
İyi mi?
Şimdi kıyıya da o motor girecek şekilde olsun. Kıyılar bizim seyrektir. Motor giriyor.
Hı hı hı.
Hep öyle ettik. Satı düşmüyor.
Hem de komşuya zararı olmaz.
O zaman öküz sürgüsü vardı. Öküz sürgüsü de uzundu biliyorsun ya.
Biliyorum biliyorum.
İşte öyle ayarladıydık. Öyle hepsini öyle diktik gayet. Yani öyle aldığımız tarlalar ötekine birbirine karşı oldu.
Ha. Evet. Anamın bezini de atıversene oraya Şahin.
Hmm.
Bu neymiş ya?
Bekliyorum abla.
Hmm.
Şu bez gibi şey. Pijama gibi.
O da anama gidecek pijama. Bez onu da go. Ha.
İşte öyle diktik.
Şahin fidan almaya gidecek. Pazarlar pazarı var mı bugün?
Ya benim var diktiler benim adam.
Ha gitmişler Şahin hadi kapanır.
Bugün açık pazar. Kapanmıyor akşam istiyor kadar ya.
Öyle mi?
Geçen pazar biz vardık da kalabalığıydı, geç dağıldılar.
Ha.
Ya beşte geç dağılıyorlar. Yine de yine vaktinden gitti.
Vaktinde gitsin alsın gelsin.
Tabii al.
Kaç kiraz vişne dikeceğiz diye hesaplıyoruz. İki vişne iki kiraz. Ee, ha.
Ha, burada yiyecek kadar.
E başka tarlamız yok buranın dışında abla zaten yok.
Tabii canım. O zaman göverecek ye bırak.
Sade kıyıya dikeceğiz. Ortaya asla ellemiyoruz. Aa, sade kenar boyu dolaşacağız ağacına.
He.
Olur mu? Şu Alim abla gibi baka.
Ya olur niye olmasın? Öyle yeme olur canım.
Heh. Tamam. İki kiraz, iki vişne, bir apa şey erken iren, Ondan sonra hünnap.
Ya onları İdris alırsın, kendin burada taşlarsın.
Ha, İdris alacağız.
Tabii ötekince belli olmaz.
Hünnap başka ne var ablam? Hünnap, şeftali
Şevtalı alacaksın, alma dikersin.
diktik. Amasya elması, kiraz.
E o zaman daha da aklı geldikçe dikersin.
Aklımıza geldikçe dikeriz Şahin.
Bu evveli dikin bir sırada açlayın.
Bir sıra bir dikem de. Hı.
O ne zaman oldukça satı doluyor tarla. Boş kaldı.
Doluyor. Kendin ha dikiyorsun.
Kendi kendine bir şey buluyor.
Ceviz dikmeyeceğiz yani. Ortaya olmaz.
Cevizi oldu mu olmaz orada.
Olmaz.
Kirazı budasın hadi o normal oluyor.
Kirazı budarız.
Ya tabii kirazı buda. Şimdi o şey olmaz, cevizi çok dalatıyor. Çizdikçe gitti, ben de öyle dedim, canım sıkıldı bu dolaşıyor.
Ama mantarlar çok güzel, güle güle.
Sen
O belki kavak mantarı var ya. Hepsinden lezzet, lezzetli ama tatlı oluyor biliyor musun? Geçen sen verdin ya, nasıl güzelmiş o.
e, o daha değişik. Ben bu yıl hiç mantarsız kalmadım. Satı her gün.
Sen her gün mantar buluyorsun. El arabasına getirdin.
<laughs> Onlar da dolapta daha da acını yolladım. Bunu geçen büyüsün diye oralara geçen çıktıydım. Sümüklü mantar bunu.
Var mı mantar?
Bu
Ya bir gün gidem abla. Gidecektik biz İzmir'e gittik.
gitmedim. Bu kıyıda da pek. Biz gittik yine bir iki daha aspet. Kırmızı bulamadık bu kıyıda da o kıyıya gitmen gerek dedim.
Ha, varmış mantar Şahin daha.
Şey akşam mu orada çıktım öte gitmedim.
Sümüklü mantar da güzel olur.
Öyle gidilecek olmadı.
Hı.
Akşam dedi var bizim evde kim vardıymış dedi. Ola da kırmızı espet bulmuş dün dedi.
Olmuştur, don olmadım abla da.
Don, don yok. Vardı çamın arasında yoktu da.
Bürçeklerin altında. Bizim arkada bir karpuz kalmış, hiçbir şey olmamış ablam.
Yok bu acı son olmadı ya.
Hiçbir şey olmamış, kestik yedik.
Ee, burada değil mi?
Ha? Sabah kahvaltıda yedik şimdi karpuzu.
İşte şey yok öyle acizdi don olmadı.
Kocaman kafa kadar varmış.
Bu da normal hafif. O da daha öyle şeylere geçmez.
Hmm.
Ben senin baba
Ağaç dikeceğiz oraya da. Araları şöyle kaç metre olsun amca kirazların arası?
İyi bakalım.
Ha. Kiraz ağacı dikeceğiz. Kaç metre olsun arası?
Hı?
Kiraz ağacı dikeceğiz. Kaç metre olsun arası?
İyi iyi.
Ha. Araları kaç metre olsun amca kiraz fişnenin?
Beşer metre olsun ya.
Beş metre olsun değil mi sürülmek için? Ha.
Beşer metre olsun.
Ha, tamam öyle dikelim dedik de soralım büyüklere kaç metre olacak diye.
İyi bakalım.
Ha.
Hadi kolay gelsin.
İyi amcam, hadi görüşürüz bakalım. Hadi. Büyüdüğü zaman büyüdüğünü hesaba katarsak bu şekilde birbirine kavuşmamış ve çok güzel.
Hı. Enişte beş metre diyor ama beş metre yakın gibi geliyor bu herhalde bana. Bir ölçelim bakalım.
Bir ölç, e, e, şurada canlı örneği var, daha güzel yani.
Tamam. Ha burada ölçelim bakalım Ülker Hanım. Hı.
İkisi de kiraz ağacı, ikisinin arası çok güzel.
Evet.
Hadi inşallah durur. Geçip tutuvereyim mi acaba?
Hey.
Tutuvereyim mi?
Ülker Hanım bu beş metreyi geçiyor. Dur dur. Hı. beş buçuk metre yapmışlar bu. Buraya da beş metre bu.
E beş buçuğu ne, buçuğu nerede?
Aha şuraya, şuradan bu yanında da yarım metre.
Gelecek mi bak bakalım. Tam ona göre dikelim.
Dur bakalım yarım metre mi olacak? Onu da ölçüyorum.
Evet, tam beş buçuk yapmışlar Ülker Hanım.
Ha, beş buçuk metre tam ideal gelecek.
Ha, beş buçuk metre yapmışlar.
Tamam. Tamam, anladık şimdi beş buçuk metre.
Biz de öyle kazan.
Aynen öyle yapacağız. Çünkü İbrahim abinin ağaçların arası çok bize e, orantılı ve güzel geldi. Şöyle baktığımızda hepsi bir orantıda güzel. Güzel geldi. Biz de şöyle kenara doğru dikeceğiz. Şimdi kirazların arasının genişliğini ölçtük.
Evet.
Ee, onu biz aralarını ne kadar geniş ederiz, ne kadar dar ederiz o çok önemli değil.
Hı hı.
Burada önemli olan esası komşunun sınırının sınıra yakın olmaması. Yani
Evet, komşuya dalları geçmesin öbür tarafa yani.
ağaçla büyüdüğünde komşuya dalları geçmesin. Ölçelim bakalım.
Onun için de üç metre içeri dikmemiz lazım kendi yerimize doğru.
üç metre içeri dikeceğiz.
Evet.
Evet, ben hemen tutayım. Şöyle. Dur, beri geldi biraz. İttir biraz. Heh, tamam.
Tamam. üç metre Ülker Hanım. Tam burası üç metre şurası.
Tamam. Tam üç metre.
Ha bura dikeceğiz.
Ta oraya dikeceğiz. Tamam, öyle öyle. Yani şimdi e, değerli arkadaşlar, burada e, dikkat etmemiz, komşuya zarar vermemek için dikkat etmemiz gerekenlerden bir tanesi, şuraya sınıra dikseydik dallar bu tarafa gelir ve komşu rahatsız olur. Komşunun tarlasını gölgede bırakır. Bir. İkinci kural, hmm, ikinci kural, bakın biz çit çektik. Ee, şu direkler, beton direklerin yönleri bu tarafa. Hep bak kendimizden tarafa. O tarafa olsaydı haksızlık olurdu komşuya. Hemen şöyle göstereyim. Ee, yoldan taraf, yoldan tarafı dışa verdik bak. Geçemiyorum, sarımsak ekili. Direklerin yönleri, eğri tarafları, yönleri yoldan tarafa. Evet, yerleri kazıyoruz. Ağaç yerini, e, ağaç dikme operasyonu başladı ve Şahin Bey yerlerini kazıyor.
Evet Ülker Hanım. En az kırk elli santim genişliğinde, elli santim derinliğinde kazmamız lazım
Ha. Evet.
ki kök atabilsin.
Hı hı.
Enişte nereye gidiyorsun?
Karakel Adası'nda bir incir vardı.
He.
Kazamadıydım onu hastadan.
He.
Onu Cuma'ya kadar kazan gelen.
E işe almamışsın yanına çapa falan ya.
He?
Çapa falan almamışsın yanına ya.
Çapa o da vardı.
He tamam o zaman ya. He, he.
Çapa o da vardı.
E, arabayla gitseydiniz.
Tamam enişte gaz gel.
İzmir'e götüreceksin onu, o da e, dibinden kök patladı da onu alıp geleceksin. Buradan öyle İbrahim'in yerinden.
Kaç metre?
Beş buçuk.
Şahin Bey kaç santim açıyoruz derinlikleri?
Vallahi ben derin açıyordum.
Hı.
Köküne güneş geçmez dedi İsmail.
Hı.
otuz otuz beş santim yap dedi. Yoksa ben altmış altmış beş santim açıyorum yani.
E köküne zaten güneş geçiyor mu ko?
İşte güneş almaz dedi kökü dedi yani.
Ha.
Çapayla derinleştireyim.
İyi ya. Böyle de iyi.
Şuraya kadar gazlıyordum.
Kaçını diktiydin onlar büyümezse bir de. <laughs> Göm.
İki tane diktim öyle derin.
Bir şey olmaz ya. Hünnaptır onlar. Biri can eriği zaten.
Biri caneriydi.
Ha.
otuz santim yeterdi.
Hmm.
Heh.
İdris.
Şey bulmam lazım tam ortası şurada.
Yoktur abla. O dün dedim ya sana. Çamaşırlar bile aldım acaba almamış. Bak ben düşünemedim. Hey. Şu aradan mı aldın erkini? Aradan mı aldın? Ha, hey. Ha, çiçek dikiyorum ben de. Çiçek getirdik de abla. Onlara. İşte bak getirdiğimiz İzmir'deki bahçede tohumdan yetiştirip de büyüttüm. Aynı sefa fidesi. Bunlar şöyle yerlerini eştim. Yer açtım yani çukur açtım. Dikeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle komam yeterli.
Tek elimde kamera da diplerini dolduracağız. İzmir'de bakalım İzmir'in havasına alışık bunlar olacak mı, olur ya. Biz Allah'ın kapısına atalım, emek verelim, olur inşallah. Şöyle diplerini dolduracağım şuralarına da. Şu şekilde. Böyle böyle dikmeye devam edeceğiz. Aynı sefa çiçeklerini, aynı sefa bitkisi yazın burada kandil gibi yanacak Allah'ın izniyle inşallah. Biz devam edelim.
Göngelden, göngelden yen anana da söyledim. Alın gidin acık biz toplayacağız İzmir'e ama sapsız sapsız çıkıyor, nasıl toplayacağız bilmiyorum.
Şey, makasıyla keseceğiniz.
E Hatice kessin makasını bana ne?
Enişte makasıyla böyle kırt kırt kırt. Akşam namazından sonra manzaraya bak değil mi? Harika. Bak. Bak bak bak. Şöyle gün battı, akşam namazı geçti. Şöyle bir güzellik. O kadar güzellik ki, o kadar güzel ki şöyle. Yani büyütüp yanımıza getirdiğimizde daha da hoş bir görüntü. Köyden akşam manzarası
Güzel.
ve akşam yemeği hazırlıklarımız. Salatalar hazır. Şahin Bey'in eline sağlık. Salataları hazırladı, getirdi. Beş tane, beş kişiyiz. Karidesimiz de pişiyor.
Arkadaş karanlıkta bile ne güzel çekiyor telefonun. Vallahi saklıyor.
Bak, bak da şimdi şuraya getirdiğinde, şuraya getirdiğinde, dur yanlış oldu. Çık. Bak daha da güzel netleştiriyor.
Yorumlarda bulmaya başladı mı?
Soner o pezevenk de konuşmuyor galiba bak. Hep benim şeylerimi yorum yazıyor. Kim bilir Soner'e ne yazacaktı.
Heh, şöyle.
Karaktersiz köpek.
Bakayım yorumlara.
İsmail abim ateşi harlatıyor. Sağ olsun.
Düşün
Allah razı olsun. Biz de manzara seyrediyoruz.
Afiyet olsun yapayım.
Şeye de attım. E, Instagram'a da attım.
Ağaçlar çok güzel görünüyor.
Yok, sabah internet çekmiyor.
Şuna bakın. Kış güzeli. Kış güzeli ağaçlar.
Kafa lambasını getirseydi hocam karanlık oldu.
Açık havada yemek yapıyoruz da. Karides pişiyor. Burada da bazlama yapacaktık ama o ocak erken yandı.
Hatta şöyle bir tane bazlama.
Köyde hayat, köyde bir gün. Sabah erkenden kalktık. Ağaç dikme, çiçek dikme, işte gezme, işler güçler derkene akşam oldu. Akşamda canımız şöyle sıcak sıcak saç, saçta dışarıda açık havada bazmaş çekti. Sıcak sıcak, yani kendi e, emeklerimiz, kendi elimizden ekmek, sıcak ekmek canımız çekti. Biz buna bazmaş deriz. Kimisi bazlama der. Ee, bizim köyde, bizim töremizde bazmaş deriz. Dört tane bazmaş yaptık. Sıcak sıcak çayla yiyeceğiz. Yarına filan kalmayacak. Dört beş kişi Allah'ın izniyle sıcak sıcak çayla yiyip içeceğiz. Burada açık havada. Akşam oldu. Bazmaşların pişmesini bekleyeceğiz. Bir günde böyle bitmiş oldu. Ömrümüzden bir gün daha eksildi. Bazmaşlar pişsin, bizlere afiyet olsun. Sizlere de hayırlı akşamlar, hayırlı geceler olsun. Hoşça kalın. Saygıyla, sevgiyle kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgili izleyicilerim, sevgili e, takipçilerim. Allah'a, en güzeline, her şeyin sahibine emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sevgilerle kalın.